ZAZA-DER'i ve başkanını ve yönetim kurulunu yürekten alkışlıyorum. Sağ olsunlar. Böyle bir hizmete vesile oldukları için. Neden benim için veyahut da bizim için önemli bu derneğin varlığı? Zaza kültürü yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Bunu yaşatmak, ileriye taşımak, kültürünü sürekli kılmak adına büyük önem taşıyor. Bir dil yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olduğu için onu yaşatma adına birçok uluslararası alanda da etkinlikler yapılıyor. Bunlardan bir tanesi de Mersin'de oluşturulan dernek vasıtasıyla yapılıyor. Bir kez daha dernek başkanı, yönetim kurulu ve tüm üyelerine bu güzel, anlamlı çalışma için yürekten tebrik ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bu toplantıya katılan demokratik kitle, belediye temsilen bulunan değerli arkadaşları yürekten tebrik ediyorum. Onların bir arada bulunması hepimize büyük bir moral oluyor, büyük bir destek oluyor. Bundan sonra da bu demokratik kitle örgütleriyle beraber her alanda birlik, beraberlik ruhunu yaşatmak lazım. Kolektif bir çalışmayla çalışmaları anlamlı kılmak lazım. Bu nedenle hepinize sevgi, saygı ve şükranlarımı sunuyor. Sağ olun, var olun.